Askerden döndük ve geldiğimiz yer. Senaryo aynı zaten. Depoda Allah bilir ne var. Bir şekilde paramızı kazanırız. Pinge bak abi, pinge bak.
Ben bu gezegene inemedim abi.
Somali'den mi bağlanıyorum? Nereden bağlanıyorum? Askerden döndükten sonra New World macerası oldu. Bir ay civarı oynadım. Kapağında anasını satayım. New World öyle elimizde patladı.
İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz?
Geri dükkanımıza geri döndük. Pinge bak. Pinge bak ya. Oyuna giriş yapamıyoruz ki anasını satayım. Ya bunlar team olmuş burada, tamam mı?
Beni arayacağınızdan amertlik yapmayın 10 sene önce olanlarla alakalı.
Anasını avradını satayım bu oyunu ya. Ulan kaç IP'sin ya?
Engelliyi kandırmayın kardeşler.
Dead Givers'ta atıyorsun matıyorsun bir şeyler yapıyorsun. Bana göre değil. İyi adamın işi o. Burada bir fight dönecek. Orada bir tane gariban yakalarsam. Pandik. 1 2. Öyle dandik kutular açmayacaksın. 3. Ya bela oldu, bela oldu, bela oldu. Bana bela oldu bana. Ananı sikeyim.